İnternet, yazılım, kodlama ve genel olarak konseptleri anlatacağımız ve bunları göreceğimiz, modelleyeceğimiz dersimize hoş geldiniz. Ben Gökhan Kandemir. Evet, bu dersin içeriğinde günlük hayatımızda sıklıkla kullandığımız, adını duyduğumuz ama ne olduğunu belki de hiçbir zaman düşünmediğimiz konulardan bahsedeceğiz. Örnek vermek gerekirse herkes internetin ne olduğunu bilir ama gerçekten herkes internetin ne olduğunu biliyor mu? Bu soruyu bir sorun mesela. Bu eğitimi izlemeden önce internetin ne olduğunu şu andan itibaren bir düşünün. Ve daha sonrasında ben size anlattıktan sonra gerçekten sizin düşündüğünüzle bağdaşıyor mu ona bir bakalım. Tamam. İşte bunun gibi bir sürü konuyu ele alacağız. Özellikle alışkanlıklarınızdan yola çıkarak modellemeler yapacağım. Günlük yaşantınızdan örnekler vererek bunları anlatmaya çalışacağım. Daha sonrasında bunu yazılıma bağlayacağız. Çünkü bunları bilmek daha iyi yazılım yapmanızı sağlayacak. Yazılımın içerisinde bunları detaylı bir şekilde defalarca kullanıyoruz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdiden şunu söyleyeyim. Ben kendimi tanıtmayı bitirdikten hemen sonra görüntüm olmayacak. Çünkü sizi bir sunumla baş başa bırakacağım. O yüzden ve sunumda <laughs> her yeri kullandığım için kamerama gerçekten yer yok. Bundan dolayı bu eğitimde benim görüntüm olmayacak. Vakit kaybetmeden hemen kendimi bir tanıtayım size. Ben az önce de söylediğim gibi Gökhan Kandemir. Yaklaşık 21 yıldan beri sektördeyim. Yazılımcı olarak çalışıyorum. 7-8 yıldan beri yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Çalıştığım yerlerden bazıları şunlar. Üniversiteden mezun olduktan hemen sonra İsviçre'de bulunan Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nde yaklaşık 2 yıl kadar yazılım mühendisi olarak çalıştım. Ondan sonra ülkeme geçiş yaptıktan sonra BiTaksi, Turkcell ve Türk Telekom'da yazılım mühendisi olarak çalıştıktan sonra eğitmen olarak artık dedim ki ben bir bilgilerimi aktarmaya çalışayım ve Kablosuz Kedi kanalını YouTube üzerinde kurdum. Tabii ki de Kablosuz Kedi YouTube kanalı haricinde Udemy ve Kodluyoruz'da da birçok eğitimler gerçekleştirdik. Sınıf eğitimi olabilir, bootcamp eğitimi olabilir ya da belirli danışmanlıklar olabilir. Eğitmenlerle iç içeyim, sürekli öğrencilerle iç içeyim. Yani biz Kodluyoruz'da bir 3 yıldan beri iç içeyiz diyebilirim. Ve bununla beraber bir sürü şirkete danışmanlık veriyorum. Bunların arasında büyük bankalarda mevcut. Evet, vakit kaybetmeden hemen yolumuza devam edelim. İlk olarak alışkanlıklarımızdan yola çıkarak neler yapabileceğiz? Hangi çıkarımları yapacağız? Hep beraber bir görelim.
Evet, ilk olarak alışkanlıklarımızdan yola çıkarak mesela şöyle başlayalım istiyorum. Oldukça heyecanlıyım ve gerçekten çok güzel olacak ve ben bunun için bu sunumu gerçekten uzun zamandan beri yapmak istiyordum. Bu çözümü, daha doğrusu bu anlatım tarzını kendi kanalım için yapmak istiyordum özellikle. Nasip Kodluyoruz'la beraber bunu yapmakmış. Burada yaptığım için de oldukça mutluyum. Neyse. Diyelim ki bizim bir tabletimiz var ya da bir tane cep telefonumuz var. Yapmak istediğimiz şey kodluyoruz.org sitesine giriş yapmak. Ama bunu nasıl yapıyoruz? Siz de biliyorsunuz ki telefonunuzdan tarayıcıyı açıyorsunuz. Tarayıcının üzerinden girmek istediğiniz web sayfasının adını yazıyorsunuz. Bu bir haber sitesi de olabilir. YouTube'a da girmek isteyebilirsiniz. Fark etmez. Yani internet üzerindeki bir kaynağa erişmek istiyorsunuz diyelim. Şu an için bir web sayfasını görüntüleme olarak bunu atlettim sadece. Bundan dolayı kodluyoruz.org'yi yazdım ve Enter'a bastım. Ama bir durum söz konusu. Nedir o durum? Tahmin edersiniz ki benim internetim yok. İnternetim yok evde. Tamam, telefonda diyebilirsiniz ki sim kart var. Sim kartın üzerinden, şebekemin üzerinden çıkış yapabiliyorum. Doğru. Yoksa tablet üzerinden nasıl yapacaksınız? Ha, diyebilirsiniz yine tabletlerde de sim kart uyumu var. Ya olmasın diyelim. <laughs> Tamam mı? Ne yapacağız o zaman? Ne yapıyoruz? Şöyle ki mobil diyorum. Size internet servis sağlayıcısından bir tane internet gerekiyor. Gidiyorsunuz bir internet servis sağlayıcısına başvuruyorsunuz. Sizin evinize geliyorlar. Bir modem koyuyorlar. Bu modem dediğimiz arkadaş da gördüğünüz gibi hem burada wireless kısmı var. Yani kablosuz bir bağlantı bize sunuyor. Onunla beraber bu arkadaşın arkasında kablolu bir şekilde de bağlantı yapabileceğimiz portları var. Az sonra bunlara değineceğim. Fakat hemen ne yaparsınız böyle bir durumda? Modemin şifresine, internetin şifresine, o kadar yanlış bir tabir ki internetin şifresi ne? İnternetin bir şifresi olamaz. Modemin kullandığınız modemin bir şifresi olur. Bunun az sonra neden olduğunu anlayacağız hep beraber. Ama ve lakin öncesinde bu arkadaş bize ne yapıyor? Kablosuz bir şekilde bağlantı sağlıyor. Hemen ne diyoruz? İşte telefonumuzu açıyoruz. Wi-Fi'ye tıklıyor. Wi-Fi mı? Telefonda bilirsiniz ki hemen Wi-Fi seçeneği vardır. Wi-Fi. Ne demek Wi-Fi? Wi-Fi demek Wi-Fi Wireless Fidelity'nin kısaltması aslında Wi-Fi. Bu ne demek? Kablosuz bağlantı noktası. Ha, bu demek ki buradan geliyor. Yani bir modemimiz var ise bu dışarıya wireless'la beraber kendisine bağlanmasına insanların, yani cihazların Daha doğrusu izin veriyorsa bunun adı Wi-Fi deniliyor. Süper. Şifremizi giriyoruz ya da girmiyoruz, fark etmez. Tablet üzerinden ya da telefon üzerinden bu bağlantıları gerçekleştiriyoruz. Her şey çok güzel. Peki tablet ya da telefon bu bağlantıyı nasıl gerçekleştiriyor? Tabletin ya da telefonun bu şekilde bir modem gibi, router gibi cihazlara bağlanabilmesi için ne olması gerekiyor biliyor musunuz? Bu arkadaşların içerisinde bir tane Ethernet kartı olması lazım. Doğal olarak ben Wi-Fi ile bağlanmak istediğim için bu cihazların içerisinde buradaki Wi-Fi sinyallerini alabilecek bir elektronik karta ihtiyaç var. İşte bu arkadaşın adı Ethernet kartı. Ama wireless sinyalleri, daha doğrusu işte Wi-Fi sinyallerini alabilecek bir Ethernet kartı bu arkadaşın adı. Tamam. Şu işaretçi seçenekleri, bunu nasıl siliyorum? Kalemi sil. Her şeyi silmek istiyorum ama kalemi sil. Şöyle yapsam evet. Şu yapıyormuş. Şöyle şöyle. Şu mu? Yo. Bir bakayım bir saniye daha hemen. Kalemi sil. Ha, shift E. Tamam, süper. Evet, Ethernet kartı. <laughs> Tabii ki de diyebilirsiniz ki ya bu antenin boyutu benim <laughs> telefonumun boyutu kadar. Yani bunun içerisinde olmasının imkanı yok. Haklısın. Doğru, yok. Ama böyle bir şey yok ama bunun içerisinde böyle bir kart var. Yani bu kadar büyük değil evet ama sonuçta mantalite olarak buradaki Wi-Fi sinyallerini alabilecek kart bu arkadaşta da bu arkadaşta da var. Ondan dolayı Wi-Fi menüsü var. Telefonumuzda da tabletimizde de bu arkadaşı görebilmemizi sağlıyor. Tamam. Devam edelim. Aynı zamanda bulunduğumuz ortamda bir de bilgisayarımız olsun ve yanında bir de televizyon olsun. Televizyonda da Wi-Fi kartı vardır. Wireless Ethernet kartı, ağ kartı deniliyor bunlara. Vardır. Evet, buna da katılırım. Ama bizim durumumuzda, bizim senaryomuzda televizyonların çoğunda kabloyla bağlantı da söz konusu. Doğal olarak bu arkadaşlar ikisi de modeme, demiştim ki bu arkadaşın arkasında kablolu bağlantılar içerisinde de slotlar vardır. Bu slotlardan bağlantı kurduklarını düşünün. Peki bunun için şu arkadaşlarda bir şey olmasına göre ihtiyacımız var mı? Evet var. Buradaki yine Ethernet ağ kartı gibi fakat daha farklı olan bir karta ihtiyacımız var. Bakın burada ne var? Hop, farklı bir slot var. Bu slot sayesinde siz bilgisayarınızdan ya da neydi bu? <laughs> Televizyonunuzdan bu kartın şu şekilde bir çıkış görürsünüz. Arkası bu şekilde olmak zorunda. Bilgisayara bağlanan kart bu. Buradaki böyle bir çıkış görürsünüz. Bu çıkışa şu şekilde kablolar takarsınız. Bu kablonun adı, şuradaki arkadaşımızın adı Cat 5 ya da Cat 6. Hızına göre değişen standartlarda üretilen kablolar bunlar.
Ucundaki arkadaşlarımızın adı ise RJ45 pabuçlar. Bu arkadaşlarla, bu jacklar sayesinde bunları takarsınız. Daha sonrasında bir tane ucu şuna, bir tane de ucu modeme takarak bu işlemi gerçekleştirirsiniz. Artık yani modemin arkasında şu şekilde bir görüntü olur. Artık bu arkadaşlar kablolu olarak modeme bağlanmış denilir. Tamam. Bizim şurada bütün cihazlarımızın modem üzerinde bağlantı kurmasına ve dolayısıyla bu arkadaşların birbirleri arasında iletişime geçebiliyor olma imkanına biz diyoruz ki network. Yani biz burada bir cihaz üzerinden bir bağlantı kurduk ve bu bağlantının adına ağ deniliyor. Network deniliyor. Tamam. Bunu da çok duymuşsunuzdur. Şimdiki kelime ise LAN. LAN kelimesi aslında Local Area Network kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Değil mi? Bu bir kısaltma. Doğal olarak bizim burada kendi içerimizde kurmuş olduğumuz bir modeme bağlı bir sürü cihazın oluşturmuş olduğu yapıya Local Area Network yani LAN deniliyor. Tamam. Bu bir küçük bir ağ. Bizim herhangi bir yerde kuracağımız bir ağ olabilir. Ve. Peki bunları nasıl yapıyor? Şimdi gerçi burada spoiler <laughs> vermiş olduk ama. Bu arkadaşlar dedik ki birbirlerine bağlantı kurabilir hale geliyorlar bir modemin üzerinden birbirlerine bağlandıklarında. Peki bunu nasıl yapıyor? Yani mesela ben buradan bir şekilde tarayıcıyı açtım, bir şeyler yazdım, Kodluyoruz'a girmek istedim. Bu arkadaş gitti Kodluyoruz'un web sayfasını önüme getirdi, YouTube'u önüme getirdi. Nasıl yapıyor? Bu iletişim nasıl gerçekleşiyor? İşte bu işlemi yapan arkadaş, şu arkadaş var ya, şu arkadaştan modemin üzerinden siz aslında dış bir dünyaya doğru yola çıkıyorsunuz. Dış dünyaya yola çıkmanız ya da hiç oraya gitmeseniz bile tabletten telefona bağlantı, bilgisayardan telefona, işte bu şekilde buradan televizyona, televizyondan buna, hatta telefondan da televizyonu kontrol ettiğimiz durumlar oluyor. Modem üzerinden yapılan bu kontroller, yani birbirleriyle iletişime geçme senaryosunu yapan arkadaşımızın adı TCP. Bu arkadaşımız bir protokol. Yani bu işi yapan arkadaş diyebilirim. TCP'nin yaptığı işlem şu. Siz bir web sayfasına girmek istediğinizde sizin bilgilerinizi, daha doğrusu bilgilerinizi dediğim hani siz bir şeyler yazıyorsunuz, enter'a basıyorsunuz, bir şeyler gerçekleşiyor arka tarafta. Ağ üzerinden değil mi? İnternete giriyor, bir şeyler yapıyor. Öyle düşünün. Bu bilgileri küçük küçük paketler halinde karşı tarafa iletmekle görevli olan arkadaşımızın adı TCP, tamam.
İletim protokolü zaten. Şimdi bunda da bir problem yoktur umarım. Doğal olarak TCP bu işlemi yaparken bir başka protokolden de faydalanıyor. Peki bu protokolün adı ne olabilir? Biz daha önceden bunu kullandık. Daha önceden gördük, duyduk. İnanın bana duyduk. Siz bir ağ kurduğunuzda, buradaki gibi bir ağ kurduğunuzda buradaki ağa bağlı olan tüm cihazlar kendi içerisinde, ağ içerisinde bir IP'ye sahip olurlar. Tamam? Bir IP'ye sahip olurlar. İşte bu IP'lerin her biri birbirinden farklı olmak zorunda. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her şeyde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarının birbirinden ayrı olması gibi. Tamam? Bunun gibi eğer bir tanesi mesela 192 100, 168 16'ymış pardon, 192 16 1 38, bu da 38 olsaydı çakışma olacaktı ve bu iki cihazda da bu çakışma söylenecek, gözükecekti. Tamam, isterseniz deneyebilirsiniz bunu. Dolayısıyla bu IP'nin kısaltma bu. Bu arkadaşın da aslında uzun hali İnternet Protokol adı altında yapılabiliyor. Bu arkadaşın yaptığı şey ise sizin bağlantı sağlamanız durumunda bağlantıyı sağlayan arkadaş diyebilirim, protokol diyebilirim. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Dediğim gibi yani burada genel kültürümsü bir bilgi anlatmak istiyorum daha çok. Bu daha fazla akılda kalıcı olacağına inanıyorum. Vakit kaybetmeden devam edelim. Bu IP'leri de aldıktan sonra bu cihazlar, modem de dahil olmak üzere, artık bu arkadaşlar kendi aralarında iletişim yapabilir hale geliyorlar. Şimdi düşünün. Burası neresi? Burası sizin eviniz. Bu bir ağ. Bu bir kendi evinizde oluşturmuş olduğunuz lokal bir ağ. Yani LAN, Local Area Network. Tamam? Doğal olarak siz bu modeme bağlandığınız anda şuradaki arkadaşların her biri birbirleriyle iletişim halinde olabiliyorlar. Modemle de aynı şekilde. Fakat siz hala internete çıkabildiğiniz, yani internete bağlanıyorsunuz demek değil. Bir modem alın boşta. Telefon kablosunu da takmayın. Tamam. Sadece bu söylediğim bağlantıları gerçekleştirin. Yine bağlanacaktır. Ama internet yok diyecektir. Çünkü internet bambaşka bir olgu. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ağ nedir konusuna umarım burada açıklık getirebilmişizdir. Peki. Şimdi buradaki nokta, şurada yaptığımız şey bizim evimiz. Tamam mı? 4 tane cihaz var, bir modeme bağlanmış. Süper bir şeyim var benim burada. Aynı şekilde bu arkadaşı şöyle küçültelim. Dünyanın herhangi bir yerinde, komşunuzda da olabilir, farklı bir şehirde de olabilir. İzmir, Ankara, Adana, Balıkesir, Bartın fark etmez. Yani komşunuz olabilir, kafede olabilir, restoranda olabilir, fark etmez. Avustralya'da, Kanada'da, Amerika'da, her yerde buna benzer ağlar mevcut mudur? Herkesin bir modemi vardır. Böyle cihazlar bağlanıyordur. Doğru mu? Dünyanın çeşitli yerlerinde de bu şekilde ağlar olabilir. Doğal olarak bu ağlar şu her biri, her bir yuvarlak bizim burada oluşturduğumuz ağ gibi olduğunu düşünün. Bu ağların birbirleri arasındaki bağlantıya da aslında şöyle diyoruz. WAN, Wide Area Network. Bu geniş aslında alan ağı gibi bir şey demek. Yani bizim evimizdeki ağ bağlantısı gibi bir sürü bağlantı var ve bu bağlantılar da kendi aralarında bir bağlantı oluşturabiliyorlar. İşte bunun adına internet denilir. Tamam. Şimdi <laughs> başa dönelim. 15 dakika önce internetin ne olduğunu biliyor muymuşsunuz? Bir daha burada bana söyleyin efendim. Tamam. Devam edelim. Buradaki belki şuradaki kırmızı nokta belki de YouTube'a ait. Belki şuradaki mavi nokta Google'a ait. Belki şuradaki mor nokta Patika Dev'e ait. Belki şuradaki kodluyoruz, şuradaki turuncuya ait. Yani siz kendi evinizden Patika'ya ya da Kodluyoruz'a girmek istediğiniz zaman otomatik olarak buradan bir bağlantı kuruyorsunuz şuradaki ağ. Tamam. Olay bundan ibaret. Şimdi bunların detaylarına da zaten gireceğim. Bunlardan da bahsedeceğim. Fakat devam edelim şimdi. Her şey çok güzel fakat ben yani birazcık şey geldi, bir anda anımsama geldi bana. Dedik ki bizim evimizde oluşturduğumuz küçük ağ bağlantısı, işte tablet vardı, telefon vardı, bilgisayar vardı, televizyon vardı, modem üzerinden birbirlerine bağlanıyordu. İnternete baktığımız zaman internette ağlar birbirlerine bağlanıyor demiştik. Bu bana direkt şöyle bir şey anımsatıyor. İnternet aslında benim evime koyduğum bir modem gibi bir davranan bir yapıya benziyor, değil mi? Evet, ona benziyor. Aynen şuradaki gibi bir arkadaşa benziyor. Fakat buradaki tek nokta şuydu, dikkat etmek istediğim, dikkatinizi çekmesini istediğim şey. Her bir bu ağa bağlanan her bir cihazın kendisine ait bir iç IP, bu modemin üzerinden sağlanan bir iç IP'sine sahip idi. Bu modeme sahip değilseniz, bu modeme daha doğrusu bağlanmıyorsanız böyle bir IP'yi almazsınız.
Bu ağa katılamazsınız. Tamam. Şifreyi bilmiyorsanız giremezsiniz. Dolayısıyla modem üzerinden internete çıkamazsınız. Tamam. Yani internete dediğim başka bir yere bağlantı kuramazsınız aslında. Tamam. Şimdi yolumuza devam edelim. O zaman diyorum ki yahu buradaki gibi IP'ler, burada iç IP varsa burada internet üzerindeki her bir ağın, aslında küçük ağların, birbirlerine bağlanmış küçük ağların birer IP'si var mıdır diye kafamda böyle düşünüyorum. Evet, cevap var. Buna da dış IP deniliyor. Şuradaki yapıyı alacak olursak bizim bilgisayarımızdan, bizim daha doğrusu ağımızdan başka bir cihaza, başka bir ağ, oradan da başka bir ağ, oradan da başka bir ağ. Yani bu çapraz olabilir. İlla böyle bir bağlantı olacak durumunda değil. Sadece örnekleme yaptım. Bu arkadaşlar internete bağlandığı anda internet üzerinde birbirlerine erişebilmeleri için aynı lokalde olduğu gibi belirli IP'lere sahip olurlar. Bunlara da sizin ağınızın dış IP'si denilir. Tamam. Şimdi konu dağılmış olabilir diye düşünebilirsiniz. Fakat bir anda toparlayacağım. Peki biz ne yapıyorduk ya? Biz <laughs> yani konu buraya nasıl geldi diyebilirsiniz. Haklısınız. Biz temel olarak şu 4 tane cihaz üzerinden browser'ı ya da başka bir şeyi açarak Patika Dev, YouTube.com, Google kodluyoruz'a girmek istiyorduk. Ama ne dedik az önceki sunumda? Dedik ki bu cihazlar birbirleri arasında haberleşebiliyorlar. Haberleşirken ne kullanıyorlar dedik? IP'yi. İyi de ben tarayıcıya IP yazmıyorum ki. Patika Dev, YouTube.com, Kodluyoruz, Google gibi bir şeyler yazıyorum. Yani benim ihtiyacım olan arkadaş şu: Kodluyoruz'un IP'sinin ne olduğunu bilmem lazım. Aynı şekilde YouTube'un, Google'ın ve Patika'nın ne olduğunu bilmem lazım. Değil mi? Gerçekten peki bunu nasıl yapıyoruz? Nasıl oluyor? Hadi gelin şimdi onun cevabına bakalım. Dolayısıyla ben buradan bir şekilde bu belirlediğim adreslere gitmek istiyorum. Adres mi? Bunların gerçekten ismi adres mi? Hayır değil. Değil, bunların adı adres değil. Bunların adı domain name. Dolayısıyla benim internet üzerinde, internet geniş bir ağın üzerinde erişmek istediğim belirli adresler var, bölümler var. Gördünüz mü? Adres bu. Şurası domain name. Tamam. Adres bunun nerede bulunduğu. Adres şu IP'nin kendisi. Adres dediğimizde şurası ise domain name. Peki o zaman Şuradaki domain name'den şuradaki adresi, tamam? Bu kavramı sakın unutmayın. Bu arkadaşlar domain name adresi değil, adresler IP'lere denk geliyor. Benim buradaki arkadaşlardan şu IP'lere gideceğimi bilecek bir yapıya ihtiyacım var aslında. Öyle bir yapı var mı? Şöyle olsa Patika Dev şuna ait, Google, YouTube kodluyoruz. Şu IP'lere, şu adreslere sahip. Var. Mükemmel bir şekilde var. Bu yapının adı Domain Name Server. Domain Name Server'ın yaptığı, yani DNS. Şimdi tanıdık geldi mi bu? Bu DNS'in yaptığı işlem, siz bir web sayfasına girmek istediğinizde ya da YouTube uygulamasını açıp bir arama yaptığınızda bu arkadaş ne yapıyor? Arka tarafta şu adresi çözümlüyor. Bunun adresini dedim, çok özür dilerim. Domaini çözümlüyor ve doğal olarak şuradaki adrese gidiyor ve tık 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 bu arkadaşlara ilgili kaynaklara ulaşıyor. Ve daha sonrasında size bir geri dönüş oluyor. Web sayfası olabilir, bir video. Siz bunu bilgisayarınızda, televizyonunuzda, tabletinizde ya da telefonunuzda görebiliyorsunuz. Tamam. Burada sol tarafı baz alacak olursak, bir şeyi yapmak isteyen bölüm sol taraf. Bir şeyi, nedir bu? İşte şeye gireceğim. Bir web sayfasına gireceğim. Bir haber okuyacağım. Facebook'a gireceğim. Twitter'a, kodluyoruz Patika'ya. Yani ne bileyim, kablosuz kediye bakacağım. Değil mi? Mümkün. Bir şeyi isteyen taraf sol taraf. Bu bölüme client yani istemci deniliyor. Bu client'ın istediği bölüme ise server, sunucu adı veriliyor. Tamam. Sizin tarayıcı üzerinden görüntülediğiniz web sayfasını karşınıza getiren arkadaşın, orada çalışan yapının adına HTTP deniliyor. Güvenli olursa HTTPS oluyor. Tamam. HTTP bir protokol. Bu da orada işi yapan arkadaş. Ve doğal olarak şu adreslerdeki web sayfalarını, projeleri tutan neler var aslında bir tahmin edelim. Onlar da bir makine. Yani bunu şu şekilde örneklendirebilirim ben size. Sizin evinizde bir tane bilgisayarınız var. Bilgisayarınızda bir tane dosya açtınız. Ve bu dosya sizin kullandığınız bir dosya. Bu dosyayı herkesin görmesini istiyorsunuz. Bunu dış dünyaya açarsınız. Dış dünyaya açarsınız. Dolayısıyla bilgisayarınızı kapattığınızda o dosyaya erişemezsiniz. Doğru mu? Ama açarsanız da o dosyayı kullanabilirsiniz. Şimdi Bu dosyayı tutan bilgisayarın adına host deniliyor. Tamam. Ama ben bu dosyayı web sayfası, yani benim kişisel bir web sayfam olsun istiyorum. Dolayısıyla bu dosya benim kişisel web sayfamsa dış dünyaya açtığımda insanlar erişebilecekler. Güzel diyorum. Nasıl olduğunun bir önemi yok. Sadece açıyorum. Tamam. Dolayısıyla insanlar bilgisayarım açık olduğu sürece bunu görüntüleyebilirler. Ama bu elektrik faturası demek, bilgisayar masrafı demek dolu ve binlerce kişi o sayfaya aynı anda girerse benim internetim de bunu kaldırmaz demek. Böyle bir durum var. Benim internetim de değil sadece bilgisayarım donanımı da kaldırmaz demek. Dolayısıyla yüksek teknolojilerde bilgisayarlara 7/24 ve hızlı internete 7/24 erişebilirlik sağlayan şirketlere de yapılara da hosting deniliyor. Tamam. Şuradaki gördüğünüz bütün arkadaşlar bir hosting üzerinde. Bu kendi yapınızda olabilir. Kendiniz oluşturduğunuz güçlü makineler, sunucular da olabilir. Tamam. Bu kavramı da böylece öğrenmiş olduk. Oh be diyebilirsiniz burada. Her şey çok güzel. Ama ne dedik? Orada bir web sayfası var. <laughs> Orada bir mobil uygulama var. Orada televizyon üzerinden çalışan bir uygulama var. İşte peki bunlar nasıl yapılıyor? Bu bize başka bir soruyu çıkartıyor. Yazılım nedir? Hadi gelin bunu da bir sonraki derste görelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kodlamayı asla unutmayın. Bay bay.